Şenel Yediyıldız, AK Parti Ordu Milletvekili. Bunu e, insanlara söylüyor değil mi arkadaşlar? Şöyle diyor seçmene. Diyor ki, kılmadığınız namazdan, tutmadığınız oruçtan, gitmediğiniz hacdan daha fazla. Şenel Bey buna karar vermiş. Yani neyin hesabının kimden ne kadar sorulacağına Şenel Bey karar vermiş. Bunun, bunun tarifini ben yapmayayım. Siz kendiniz bununla ilgili tarif yaparsınız. Allah'la onun arasında daha fazla hesap vereceksiniz. Neden? Vermediğiniz oydan bahsediyor. Şimdi bunun hesabının nasıl verileceği Allah'a, dediğim gibi Şenel Bey'le Yaradan arasındadır. Haberi izleyelim efendim.
Zannetmeyin ki ben verdiğim reyin hesabını görmeyeceğim. Daha fazla görecek. Kılmadığınız namazdan, tutmadığınız oruçtan, gitmediğiniz hacdan daha fazla onun hesabını görecek.
Verilecek oyla ibadetler arasında kıyaslama yapan, verdiğiniz oy kadar hesap vereceksiniz diyen sözlerin sahibi AK Parti Ordu Milletvekili Şenel Yediyıldız. iki bin yirmi üç seçimleri için kurduğu bu cümleler muhalefeti kızdırdı. Dini siyasete alet etmeyin çıkışları peş peşe geldi.
Biz elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Bugün geldik, yarın gideceğiz. Gittiğimizde de yaptıklarımızın hesabını vereceğiz. Zannetmeyin ki ben verdiğim reyin hesabını görmeyeceğim. Daha fazla görecek. Kılmadığınız namazdan, tutmadığınız oruçtan, gitmediğiniz hacdan daha fazla onun hesabını görecek.
Namazdan söz açıldıysa Erbakan hocamız Irak'ta akan bir damla kanın hesabını yedi sülaleniz alınlarını secdeden kaldırmasa dahi bunun hesabını veremezsiniz dedi. Önce bunun hesabını versinler. Akabinde de insanların vereceği oyun neye tekabül edeceğini buna göre hesap etsinler.